Sevgililer günü için özel bir şeyler var mı?
Tabii abi var ya, özel buketler var, özel çikolatalar, hediyelik eşyalar, dev ayılar, dev öküzler var bile abi ya.
Ne gerekiyorsa sen en ince detayına kadar hazırla, gönder.
Ortalama ne kadar tutsun abi?
Sınırsız. Ne gerekirse yap.
Tamam abi, biz sevgililer gününde dolayı her şeye zam yaptık. Ama ben yine sana eski fiyattan ayarlayacağım abime. Yok, hoş bir şey yapacağım abime.
Ne diyeyim kardeş, Allah geçmişlerde kavuştursun.
Amin abi amin, Allah senden de razı olsun.
Canım ne gerek vardı ya? Ben akşam yemek hazırlamıştım. Birlikte yerdik işte.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Allah seni başımızdan eksik etmesin aşkım. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Ben de senin canım, ne demek?
Yine unuttun değil mi?
Neyi?
Ben seni Allah'a havale ediyorum ya. İnsan bari bir çiçek alır.
Ya sen zaten bir çiçeksin ha. Ben daha sana neye çiçek alayım? Senden güzel çiçek mi var?
Ya bırak, ağzını iyi laf yapıyor tamam da günün anlamı önemine binaen insan bir hediye alır be.
Ya valla düşündüm dedim ne alam? Hiç dedim ne alsam da yani sana layık olmayacak. Daha dedim ne hediye alam? Boş ver. Ya böyle sana layık bir şey bulamadım ha.
Zaten hep bu laflarla kandırdın beni. Hayatımın içine sıçtın. Sakın eve gelme. Cehennem ol, nereye gidersen git.